Hepinize merhaba arkadaşlar. Eşlik ve benzerlik konusu ile ilgili soru çözümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altıncı sorumuzdayız. Benzer iki üçgenin alanları arasındaki oran benzerlik oranının karesine eşittir demiş. Bu bilgi bizim için oldukça önemli. Çokgenler arasındaki benzerlik oranı, kenarları arasındaki oran e, ne kadarsa biz bunun alanını bulurken karesini buluyorduk. Diyelim ki iki çokgenimizin kenarları arasında bir bölü iki oranı varsa eğer demiştik, alanları arasında bir bölü dört oranı vardır. Şimdi bu bilgiye göre, şimdi burası S alanı, burada verilen parçamız üç S ama dikkat edecek olursak büyük üçgenimizin alanının tamamının dört S olduğunu görürüz. Buradan şu yorumu yapmamız gerekiyor. Küçük üçgenimizle büyük üçgenimizin alanları arasındaki oran bir bölü dört. Alanları arasında bir bölü dörtlük oran varsa bu sayı bir bölü ikinin karesidir. Yani kenarları arasında bire iki oranı olması lazım. Bizim üçgenimizin kısa olan kenarı şu kenar bir iken uzun olan kenarımız onun iki katıymış demek ki diye yorum yapmamız lazım. Şimdi bize soruda neyi soruyor? Buna göre D E bölü B C oranını sormuş. D E dedim bir olduğunda B C'mizin iki olması gerektiğini söylemiştik bu bilgiye göre. O zaman oranımız bir bölü ikidir diyoruz. Yedinci sorumuzdayız. Yukarıda bir evin bir bölü iki yüz oranında küçültülmüş planı çizilmiştir demiş. Buna göre bu evin salonu kaç metre karedir? Dikkat edin bakın. Oranı vermiş. Bu oran bize plandaki oran kenarlar arasındaki oranı verir. Ee, ama bize kaç metrekare derken alanla ilgili yorum yapmamı istiyor. İlk önce salonun alanını bulalım biz. Şimdi burada banyomuzun alanı üç ile ikiyi çarptım altı santimetre karedir. Mutfağın alanını bulursam bu iki ise bu kenarım da ikidir. üç kere iki altı buranın alanı diyorum. Bu kısma geçtiğimizde şurası üç, bu kenarım da üç o zaman. beş ile üçü çarptım, buranın alanı on beş. Şimdi salonun alanını bulabilmem için tüm alanı hesaplayıp bu parçaları çıkarmam lazım. Tüm alanı hesaplarken uzun kenarımıza bakalım. Bu kenarımız üç, altı, dokuz santimetre. Şuradaki kenarımızda beş ile ikiyi çarpıyoruz, yedi santimetre. dokuz çarpı yediden tüm alanımızın altmış üç olduğunu görüyoruz. Şimdi biz bu altmış üç olan alanda bu hesapladığımız altı, altı daha on iki, üzerine on beş ekliyorum. yirmi yedilik alanı çıkarırsak eğer otuz altı santimetre kare bu salonun alanı olur. Ama bu bir planın gösterilmiş alanıydı. Biz gerçek alanı bulmamız gerekiyor. Şimdi diyoruz ki bir bölü iki yüz oranı varsa kenarları arasında, alanları arasında bunun karesi kadar olması lazım. Yani bir bölü iki yüz Çarpı bir bölü iki yüzlük bir oranım olacak. Ama metre dediği için isterseniz bu santimetre olan kısmı işlem yapmadan önce çevirebiliriz. Bu bizim için daha mantıklıdır ve daha fazla sayıyla, büyük sayıyla uğraşmamış oluruz. Bunu çevirdiğimde metreye iki sıfırımızı attık. bir bölü dörtlük bir oran olduğunu görürüz. Şimdi peki ne yapmamız gerekiyor? Yorum yapmamız gerekiyor tabii ki de. Diyeceğim ki alanlar arasında bire dörtlük oran vardı. E bizim burada bir olarak gösterilen plandaki yerim burada otuz altı ile gösteriliyor. dört olarak gösterilecek gerçek kısmımın diyorum o zaman alanı nedir? dört çarpı otuz altıyı çarpıyoruz. otuz altı çarpı dörtten diyorum yüz kırk dört metre karedir. Sekizinci sorumuzdayız. Yukarıdaki şekillerde her adımda çizilen yeni bir kare bir öncekinin bir bölü iki oranında küçültülmesiyle elde edilmiştir. Birinci adımdaki karenin alanı iki yüz elli altı santimetre kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi buranın alanı iki yüz elli altı ise ve bu bir kare olduğuna göre hangi iki sayının çarpımıdır iki yüz elli altı diyorum? on altı çarpı on altı. Karenin oranına bakalım. Ne demişti? Bir kare bir öncekinin bir bölü iki oranında küçültülmesiyle elde edilmiştir. O zaman bunun kenarı on altı ise buradaki karemin kenarı sekizdir. Aynı şekilde yarısı olacak şekilde çizim yapıldıysa buradaki karemin kenarının da dört santimetre olması gerekiyor. Boyalı bölgenin alanını sormuştu bize. dört ile dördü çarpıyorum. on altı santimetre kare diyorum. Boyalı bölgemizin alanıdır.